Aa, merdiven ne olmuş? Hemen abone sayımız artınca sana ilk işi...
Bak bunu unutmam ha.
<laughs> Kuşların güzelliğine baksana. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Antalya'da çok güzel bir hava. Kadir'le beraber bunu değerlendirelim dedik. 22 derece aralığın en yüksek derece günü.
Evet arkadaşlar, yeni bir oynatma listesi oluşturuyoruz. Antalya'da yapılacaklar listesi olacak. Bu da ilk videosu olacak.
Evet, aslında eğlenilecek çok şey oluyor Antalya'da. Bunları araştırıp bir bir size de sunmuş olacağız. Bakalım bugün nasıl bir gün geçecek. Hava çok sıcak, çok güzel olacağına eminim. Çünkü Antalya'nın sıcak günleri gerçekten güzel oluyor.
Evet, sizler için güzel yerler ayarladık. Bakalım nerelere gideceğiz.
Hadi başlayalım.
Evet, tekrar merhaba. Günümüz başladı. Tabii biz evden çıkasıya kadar öğleden sonra hatta kaç saat ya? Öğleden sonra oldu.
Oldu galiba.
Evet, saat 3'ü çeyrek geçiyor şu anda. Kahvaltıda biraz aperatif işler yapmıştık ama tekrar karnımız acıktı. Şimdi Konyaaltı'ndaki Beach Park'a geldiğinizde aperatif hem deniz kenarında bir şeyler yiyeyim derseniz, yani buradaki kafelere oturmayayım, denize daha yakın olayım, havanın keyfini çıkartayım ve de yanınızda eğer böyle kamp sandalyesi tarzında sandalyeniz varsa oturup, çünkü hava gerçekten çok iyi, ilginç bir şekilde yeni yıla gireceğiz, her yerde kar yağarken yani burada hava oldukça iyi. İşte yani deniz kenarındayken karnınız acıktıysa da <laughs> başvurabileceğiniz birkaç tane yer var. Biz buraları deneye deneye, keşfede keşfede nerede ne alınır, deniz kenarında nasıl yenir tarzında yer konumlar bildiğimiz için bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi burada arabanın içindeyken muhabbeti fazla uzatmak istemiyorum. İlk durağımızda geldiğimiz için bahsedelim istedik. Şu an Konyaaltı Beach Park'taki petrol ofisinin içindeki Migros Jet'teyiz.
Evet, Migros jetleri biliyorsunuz, yani genel Migros'larda da pizzaları var Migros'un ve size ısıtarak veriyorlar, pişirerek veriyorlar. Biz de açıkçası buraya böyle ani hava sıcak olduğunda direkt Konyaaltı Beach Park'a geldiğimizde direkt pizzamızı ısıtıp Konyaaltı'nda güzel denizin kenarına sandalyemizi açıp yiyebiliyoruz. Hem çok lezzetli pizza hem büyük boy. Hoşumuza gidiyor. Tabii başka alternatifler de yakınlarda var ama bu bizim sürekli oturduğumuz hiza yukarısında Migros vardı. Bugün pizzayı tercih ettik. Hadi başlayalım, pizzamızı alalım. Pizzalarımızın siparişini verdik. Petrol ofisinin içerisinde Migros mevcut. 8 dakika içerisinde pişeceğini söylediler. Şimdi de onu bekliyoruz, pizzamızın ısınmasını. Isındıktan sonra da Konyaaltı sahilinde uygun bir yere oturacağız. Acıktın mı aşkım?
Acıktım tabii ya. Saat kaç oldu? İnelim de deniz kenarında bir şeyler yiyelim ya.
<laughs> Evet, artık çok acıktık. Bakalım pizzamız pişince deniz kenarında görüşürüz artık.
Uydu görüntüsünden Antalya Konyaaltı sahiline biz neler yaptık, sizler neler yapabilirsiniz diye fikir olsun diye anlatmak istedik. Şimdi öncelikle Konyaaltı sahili bir baştan bir uca, yani varyanttan liman başlangıcına kadar olan kısım şurası Konyaaltı sahil şeridi diye geçiyor. Şimdi eğer sizin tercihiniz restoran olacak olursa restoranlardan Beach Park içerisinde olanları önerebiliriz. Şu şekilde göstereyim. Burada Beach Park'ın içinde restoranlar, kafeler mevcut. Burada yemeğinizi de yiyebilirsiniz, kahvenizi de içebilirsiniz. Oyun aktiviteleri de mevcut bu kısımda. Aynı şekilde Konyaaltı sahilini şöyle çek edecek olursak burada da restoranlar mevcut. Yani şu kısımlarda restoranlar mevcut. Google yorumlarına bakarak dilediğiniz yere gidebilirsiniz. Biz buradaki şuraya Bogacay deniyor. Boğaçay Parkı'na yakın olan yerdeki petrol ofisi var. Petrol ofisinin içindeki Migros'tan alışverişimizi yaptık. Sahile indik ve burada yedik. Peki fast food tarzı alayım derseniz eğer hemen fast foodları da göstereyim. Fast foodlarda bakın şurada Konyaaltı Belediyesi var. Konyaaltı Belediyesi'nin bitişiğinde McDonald's, Subway, hatta buraya yeni Burger King de açıldı. Burada fast food tarzında alabileceğiniz yer var. Aynı zamanda da üst caddede, üst ana cadde şurası Atatürk Bulvarı. Burada da Burger King, Domino's'un olduğu birçok fast food marketi mevcut. Eğer alışveriş merkezleri tarzında bir yer isterseniz şurada zaten Beşen Migros var. Hemen yaklaşalım. Burada da fast food yerleri var. Buradan da alışveriş yapabilirsiniz. Aynı şekilde de şöyle geriye geleyim. Nerede olduğumu görün. Beach Park'ın sol tarafa doğru geldiğimizde tarafta da BİM'ler, A101'ler, Migros, Carrefour'sa mevcut. Buralarda da market alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Siz de aynı şekilde neyden hoşlanıyorsanız dilediğinizi yapıp keyifli vakit Konyaaltı sahilinde geçirebilirsiniz. İnşallah yararlı olmuştur deyip videonun devamına geçelim. Evet, bu da Konyaaltı Belediyesi'nin Emekliler Kahvesi. Bizimkilerin gelip takıldığı yer. Pazar günü ve hava 22 derece olduğu için bayağı kalabalık. Sahile geldik ama park edecek yerini daha henüz bulabildik. Kadir de şu an park ediyor. Her yer tıklım tıklım. Hava hem güzel hem de pazar günü. Yani Antalyalıların resmen akın ettiği sahile gün.
Şurada bir boş yer buldum.
Evet. Yalnız orası durak galiba Kadir.
Yok, durak. Bakayım, durak mı? O durak mı?
Mavi bayrak.
Yapma ya.
Bilmiyorum, durak galiba. Şu güneşe bir bakar mısınız ya? Günlerdir burada hava kapalıydı. Güneş açınca tabii insan bir tuhaf oluyor. Yaz geldi resmen. Evet, artık Konyaaltı sahiline geldik pizzamızı alıp.
İlk önce bu mavi yerden dikkatli geçmek lazım.
Evet, şöyle bir bisiklet yolu var Antalya'da. Antalya'ya gelecek olursanız ya da Antalya'da yaşıyorsanız zaten bilirsiniz.
Yalnız deniz de çok güzel ya. Hiç dalga yok ya denizde. Göl gibi. Hadi gidelim.
Yalnız karnımız çok fazla acıktı. En son kahvaltı yaptık. Onu da çok az yaptık. Şimdi pizzamızı yiyeceğiz. Kadir zaten önden önden hızlı hızlı gidiyor hemen. <laughs> Pizzasını gömecek. Aa, nereden ineceğiz?
İş yerimiz kapanmış ya.
Buradan iniyorduk ama merdiven ne olmuş?
Nereye iniyorduk ya? Ne bileyim. Başka bir yere lazımmış herhalde, sökmüş götürmüşler. Bir tane ağzıma atsam olmaz mı şimdi?
Hayır, olmaz. <laughs> Zaten önden önden yürüyorsun. Şimdi kutuyu açınca içi boş diye korkacağım valla.
Bir ağırlık var.
<laughs>
Zaten burada önemlisi yakın yerde park ettikten sonra kolay.
Aynen öyle. Parkı bulduğumuza çok mutluyuz. Evet, denizin kenarına doğru geldik artık. Kurulumu yapabilirsin aşkım. Kadir, denizin içine doğru gidiyorsun.
Yavaş yavaş gidiyorum.
<laughs> İnanılmaz güzel.
Ya o kadar güzel gözüküyor ki. Yanlışlıkla düştüm diyeceğim.
Aralığın en iyi pazarı diyebilir miyiz bu pazara?
Uzun zamandır böyle havayı gözükmüyordu. Hatta 2 haftadır hava kapalıydı ya Antalya'da.
Evet, 2 haftadır her sabah uyandığımızda kapkaranlık hava. Evet, Kadir hazırlıyor. Ben de videoyu çekiyorum. Böyle takım işi yapıyoruz. Hazır mı aşkım?
Hazır, gel gel. Biraz fazla denize yakın mı oturdum bilmiyorum ya.
<laughs>
Yani buradan bir bot falan geçse buradan ıslanırız ama olsun, değer ya.
Bugün ıslanabiliriz. Hava yeterince sıcak.
Bazı şeyler bedava. Bak böyle açıyorsun. Tamam mı? Oo, D vitamini bedava. Böyle bak çekiyorum içime doğru.
O ne? <laughs>
İyot, iyot. Böyle iyot ve D vitaminimi alıyorum.
Aralığın en güzel pazarını denizin kenarında geçirelim dedik. Antalyalı, klasik Antalyalı olarak. Pizzamızı yiyeceğimizi al geldik. Karnımız da çok acıktı. Birazcık yemeğimizi yiyeceğiz.
Yaz güzel mi bari? Sanki biraz daha pişse daha iyi gibi mi acaba?
Hayır, çok güzel. Sadece birazcık soğudu.
Hadi ya. Ben o zaman hemen kapatıyorum, ben de yiyorum. Ayağı ıslandı.
<laughs>
Ayağı ıslandı. Yıkayabildin mi bari ellerini?
Yıkadım bak, pırıl pırıl oldu.
Tamam,
Deniz tuzu gibi bir şey var mı ya? Baksana pırıl pırıl yaptı.
Evet yaptı. Pırıl pırıl yaptı.
Bir tek şuranın ucu ıslandı ya. O da kurur şimdi.
Demin şuradan tekne geçecek diye korktuk. Çünkü denize çok yakın oturduk. Dalgalar bayağı bir yakın.
Balıkçı teknesi galiba o.
Bakayım bir. Evet, usul usul gidiyor. Muhtemelen balıkçı teknesi.
Bu tarafın balığı iyi değil galiba, oradan döndü.
Bana ne zaman tekne alacaksın aşkısı?
Hemen takipçilerimiz artınca, abone sayımız artınca sana ilk işim tekne almak olsun.
Bak bunu unutmam ha.
<laughs> Çok büyük, çok büyük oldu ya.
Ben unutsam bile abonelerimiz unutmaz.
<laughs> Bizim hayalimiz aslında teknede yaşamak, teknede gezmek, bir teknemizin olması yani. Deniz en sevdiğimiz şey. İlk kaçtığımız nokta deniz oluyor genelde hayatta. Tekne hep bir ukde kaldı. Çalışma şekillerimizi de ona göre ayarlamaya çalışıyoruz. Ama ister istemez de yaşam tarzı tamamen değişecek. Bilmiyorum ne zaman olur bu tekne yaşamı Kadir'cim.
Bana kalırsa yarın. Ben diyorum ki hemen evden çıkalım. Kredi çekelim, bir yat alalım, hayatımızı orada geçirelim.
Aynen olabilir. Onun için yarın okey. <laughs> Sıkıntı yok. Hemen başlarız. <laughs> Evet.
Baksana ne kadar güzel değil mi? Bak, bak, bakın şu manzaraya bakın ya.
Bu manzaranın içinde uyanmak her sabah.
Şu denizin güzelliğine bakın. Ki Ocak ayındayız. Yani Ocak ayındayız diyorum çünkü <laughs> Aralık'tayız.
Ocak değil, Aralık. <laughs> Yazın bu kadar güzel olmuyor. Çünkü yazın çok nem oluyor Antalya'da. Antalya'nın en güzel mevsimi bahar ayları, kışın güneş açtığı zaman çok güzel oluyor.
İlla havanın ve denizin çok güzel olması da şart değil tabii. Yani havanın bayağı yağmurlu ve dalgalı olduğu zaman da geldiğimiz çok oldu buraya.
<laughs> Ya hayır hayır hayır, şunu hiç yardım edeyim, kurtarayım da yok.
Hatta şuraya bir yere ekleyelim yani. Çok güzel görüntülerimiz vardı.
Neyse, bu konuya girmek istemiyorum. Zaten bunu önce sosyal medyasına yayınlayarak beni bayağı rezil etmişti.
Evet, bugünkü konuğumuz Elanaz Gök olacak. Elanaz Hanım'a bir saniye. Şu çekimi bir kontrol edelim. Ses 1 2 deneme. Evet, çekim denemesi 3. Bir saniye şöyle kapatalım.
Evet, yayında mıyız? Şu anda yukarıdan uçak geçiyor, bir saniye. Evet, röportaj programları yapmak oldukça zormuş. Bilmem kaçıncı çekimdeyiz. Hala devam ediyoruz. Israrla yılmadık. Devam ediyoruz. Ela Hanım, size ilk sorumuz Antalya ile ilgili olsun. İlk buraya gelenler, Antalya'ya gelenler sizce ne yapabilir? Gününü nasıl güzel geçirebilir? Neler yapabiliriz?
Hava güzelse denize gelsinler. Hava biraz soğuksa müzelere gitsinler.
Evet, bu bildiğimiz konularla alakalı bizi aydınlattığınız için çok teşekkür ederiz Ela Hanım.
Kale içine gidip oradaki tarihi dokunun içerisinde yürüyüş yapmalı. Etraftaki müzeleri keşfetmeli. Mesela Antalya Etnografya Müzesi var, hem de ücretsiz herkes için. Oraya gidebilir. Kale içinden sonra denizin kenarı Konyaaltı Beach Park, bir uçtan bir uca yürüyüş parkuru şeklinde. Burada vakit geçirebilir. Kalabalıksa arkadaşlarıyla skuter, bisiklet kiralayabilir. Güzel ve güneşli bir havada yapılabilecek çok şey var. Antalya bir uçtan bir uca dümdüz bir şehir. Dağların ortasına kalan dümdüz bir şehir. Eğer ayaklarınızda bir problem yoksa her yere yürüyerek gidin. Uzun mesafeler için sadece otobüsü kullanın. Kale içi tarafındaki nostaljik tramvay var. Kesinlikle ona binin ve keşfedin.
Peki emekli yaşlarındaysak?
Emekliler kahvesi var Konyaaltı Belediyesi'nin, çok güzel denizin kenarında. Bence orada oturup arkadaş edinebilirler. Onlarla beraber bir plan yapabilirsin. Mesela turlara katılabilirler yaşlılar.
Bu güzel tecrübe bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz Ela Hanım. Birlikte Gezelim programımızın yeni bölümünde görüşmek üzere diyelim.
Evet, biz yürüyüşe çıktık. Yürüyelim dedik. Antalya'da yürüyüş yapmak çok güzel. Denizin kenarı dediğim gibi bir uçtan bir uca yürüyüş yolu. Denizin kenarında keyfini çıkardık. Şimdi de yürüyüşe doğru çıktık. Kadir'le beraber yürüyüş yapıyoruz. Bu hafta yılbaşı programlarını araştırdık. Yılbaşı gecesi için ne yapabiliriz? Bir de bu yıl avantajlıyız çünkü yılbaşı hafta sonuna denk geldi. Güzel planlar yapılabilir ama biz biraz farklı olsun istiyoruz. Antalya'dan uzaklaşmak istedik. Ya bakalım sürpriz nereye gideceğiz? Aslında bizim için birkaç şey net ama sizin için sürpriz olsun istiyoruz.
Toparlandık, güneşimizi batırdık. O yüzden de şimdi Boğaçay'ın o tarafa geçtik. Hatta güneşimiz de gitti. Boğaçay da bayağı güzel olmuş. Bak, temizlenmiş bir şeyler olmuş.
Evet, Boğaçay'ı bilmeyenler de vardır belki. Boğaçay'ımız burası. Burası gerçekten çok güzel oldu. Burada yürüyüşler yapabiliyorsunuz. Büyük parklar var. Parklarda çocuklarınızı eğlendirebiliyorsunuz. Kuşların güzelliğine baksana.
Evet, güneşli bir Antalya gününün güneşini de batırdık sayın seyirciler. Günümüzü güzel bir şekilde tamamladık. Karnımızı doyurduk, yürüyüşümüzü yaptık, muhabbetimizi yaptık. Sizlere güzel yerleri aralıklı olarak çekimlerini tamamladık. Konuğumuz Ela Hanım'la beraber vedalaşarak programımızı tamamlıyoruz. Ela Hanım, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz Ela Hanım. Başka beklemek istediğiniz bir şey var mı? Evet, teşekkür ederiz Ela Hanım. Başka beklemek istediğiniz bir şey var mı? Evet, Ela Hanım'ı dinledik yeterince ben.
Yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bana çok az <laughs> söz tanımış olsa da yine de teşekkür ediyorum. Güzeldi. Yalnız sadece öğle yemeğinde pizza verdiler. Onu da ısıtılmış pizza. Onu da hani buraya...
Bizimle gezin bölümlerimizi kaçırmayın arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Konuğumuz Ela Naz Gök olacak. Ela Naz Hanım'a bir saniye. Şu çekimi bir kontrol edelim. Ses 1 2 deneme. Evet, çekim denemesi 3. Bir saniye şöyle kapatalım. Evet, yayında mıyız? Şu anda yukarıdan uçak geçiyor, bir saniye.